Ya çekme. Daha makyajım bitmedi. <laughs> ya. Kapatır mısın şunu? Ya gerçekten sevdim kameraları. Üf, çok geriliyorum. Ya. Alo. Alo Çirkin. Neredesin? Nerede olabilirim bu saatte? Ne oldu? Neden nerede? Akşam akşam? Ya konum atıyorum. Hemen gelmen lazım. Kafayı mı yedin. Yani saatten haberin var mı senin? Neyse. Çıkamam ben. Hadi kapatıyorum. Ya, ya dur dur dur. Kapatma. Ee, başım belada bak. Mutlaka gelmen lazım. Yardımına ihtiyacım var. Geleceğini biliyordum. Zor buldum ya. Ne biçim yermiş burası? Hayır daha başı resmen kurtlar falan iniyordur. Hadi bekleme gir içeri. Maşallah herkes eğleniyor. Ne dedin? Saydan başım dertte zannettim. O koştum geldim. Ama beyimiz eğlencenin dibine vurmuş bile. Ya sen de eğlen istedim. Suç mu çirkin? Bozar beni bu olay. Neyse gideceksen hadi götüreyim seni. Oo. Ayakta bile zor duruyorsun. Bayağı eğlenmişsin anlaşılan. <gülüyor> ne gülüyorsun ya? En neyse ben gidiyorum uğraşamam seninle gece gece. Ya dur dur dur, dur kızım. Kızım yalan yok. Gerçekten ihtiyacım var sana ya. Şu dans eden iki kızı görüyor musun? Sabahtan beri bana yürüyorlar. E ne yapayım, döveyim mi kızları? Ya yok, o kadar değil. Kurtar ellerinden yeter. Sana güveniyorum ha. Ne yapıyorsun ya? Çıkar, çıkar, çıkar. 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 Geliyor geliyor yapışkanlar. Bakma bakma bakma. Selam. Ee, selam. Sevgi mi yapsın Arvan? haberimiz yok. Evet ya yaptık. Gizli yaşıyoruz aşkımız. nazar değmesin diye. Hı? Öyle değil mi aşkım sen de bir şey söylesene. Hı? Evet e, tabii. Öyle yani şey biz ölüyoruz mutluluktan. <laughs>